Cumhuriyet Halk Partisi'nde otuz Haziran'da görülecek davada mutlak butlan kararı çıkması ihtimali sinirleri geriyor. Eski Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun bu kararla birlikte yeniden parti genel başkanlığına döneceği, genel başkan olacağı ve hatta hazırlıklarının da başladığı iddia ediliyor. Ekranlara getirelim.
Ben Kemal geliyorum.
Atatürk'ün partisine seç olmadan gelecek adamın iki milyon üyemiz alnını karışlar. Nokta.
Halef-Selef kavgasında son kozlar oynanıyor. Kılıçdaroğlu olası mutlak butlan kararı sonrası tasfiye için kolları sıvadı.
Mutlan mutlan durumunda önceki yönetici arkadaşlar zaten böyle bir şeye tenezzül etmez. Tenezzül edecek birisi varsa zaten Cumhuriyet Halk Partili değildir. Bugüne kadar bizi kandırmış demek.
Kulislerdeki son iddia Kılıçdaroğlu'nun mahkeme kararıyla yeniden göreve gelmesi durumunda Ali Mahir Başarır ve Veli Ağbaba başta olmak üzere Özgür Özel'in kurmaylarını pasifize edeceği.
Bay Kemal'in yol arkadaşı olacaksan Bay Kemal'i arkadan hançerlemeyeceksin.
Hiç üstüme almadım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hançer yok, hançerleyecek de kimse yok.
Bu iddianın ardından Özel, Mansur Yavaş, Vahap Seçer ve Engin Özkoç'tan oluşan üç kişilik heyeti Kılıçdaroğlu'na gönderdi. Amaç Kılıçdaroğlu'nu iptal kararını tanımaması için ikna etmekti. Ancak heyet umduğunu bulamadı.
Hepsi içime attım. Hep sustum. Ya yeter artık ya.
Bu kez Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın Kılıçdaroğlu'nun kapısını çalmaya hazırlanıyor. Günaydın'ın Kılıçdaroğlu'nu Özel'le bir araya gelmesi için ikna etmeye çalışacağı konuşuluyor. Ancak Kılıçdaroğlu Özel'le görüşmeye sıcak bakmıyor. Hatta yakın çevresine partide genel başkanın kim olduğu belli değil, İpleri Ekrem İmamoğlu'nda olduğu sürece görüşmem dediği belirtiliyor. Kılıçdaroğlu'nun Ankara'daki ofisine ziyaretçi akını yaşanırken bir il başkanı ve bir milletvekiliyle yaptığı görüşmenin perde arkası notları da ortaya çıktı. İddiaya göre Kılıçdaroğlu o görüşmede konuklarına mutlak butlan kararı çıkarsa kabul ederim. Mahallelerden başlayarak kongre sürecini başlatırım. on ay sürmesini bekliyorum. Ancak bir buçuk iki yıla kadar da uzayabilir dedi.
C H P'de genel başkan olmak için cesur olacaksınız, yürekli olacaksınız. Bu mücadeleyi vereceksiniz.
Kılıçdaroğlu'nun aynı görüşmede İstanbul'da yürütülen yolsuzluk soruşturması üzerinden Özel'i eleştirdiği, Ekrem Bey bir belediye başkanı, Özgür Bey'in bu kadar çok miting yapması doğru değil, ben Aziz Kocaoğlu'nda böyle davranmadım, yargı sürecini takip etmemiz gerekiyor dediği de öne sürüldü.
Atatürk'ün kurduğu partiye gelip oturacaksın. Bu parti seni tükürükle boğar, tükürükle boğar.
otuz Haziran'da parti avukatlarının mahkemeden ek süre talep edeceği ve karar duruşmasının Temmuz'un ikinci haftasına kalabileceği konuşuluyor.